Her yıl geleneksel olarak yaptığımız gibi bu senede yıl sonu itibariyle muhtarlarımızla istişare toplantıları yapmaya başladık. Bu şu bakımdan önemli bizim için. Geçmişte yaptığımız ne kadar hizmetler var? Yeni yılda hangi hizmetler yapacağız? Eksik noksan var mı? O eksik noksanları nasıl telafi edebiliriz? Bütün muhtar arkadaşlarımızla beraber ve ilgili müdürlerimizle beraber, başkan yardımcılarımızla beraber bu geleneksel toplantıları yapıyoruz. Geçen hafta başladık, bu hafta devam edeceğiz ve yarın inşallah Allah ömür verirse bitireceğiz. Böylelikle hem karşılıklı olarak birbirlerimizi tekrar görmüş oluyoruz, bir araya gelmiş oluyoruz. Bir de tabii onların eksik gördüğü, belki bizim göremediğimiz şeyler varsa onları tespit yapmış oluyoruz. Önümüzdeki senenin çalışmalarını planlarken bu kabil bilgilere ihtiyacımız var. Böylelikle de bu kabil bilgileri karşılıklı olarak almış oluyoruz. Ben bu bağlamda bütün muhtar arkadaşlarımıza, aileleriyle beraber, çocuklarıyla beraber ve özellikle Kahramanmaraşlı hemşehrilerimizin yeni yılını tebrik ediyorum. Allah sağlık, sıhhat versin inşallah diye temenni ve dua ediyorum. Herkese hayırlı yıllar, bol kazançlar, güzel günler temenni ediyorum.